Arkadaşlar, bugünkü projemiz genleşme büzülme. Katılarda genleşme, katılarda büzülme. Sıvılarda genleşme, sıvılarda büzülme, gazlarda genleşme, gazlarda büzülme.
Sıvılarda ve gazlarda genleşme ve büzülmeyi göstereceğiz. Ee, bir insanın e, kollarını açınca kapladığı alan ve kollarını kapatınca kapladığı alan arasındaki fark. Genleşme mesela kolunu açtığı, e, açınca kapladığı alan ve büzülme ise kolunu kapatınca kapladığı alan. Sıvılarda genleşme ise bir adam kolunu havaya kaldırmış ve kapladığı alan var. Sonra e, sıvılarda büzülmede ise kollarını kapatıp oturduğu alanın daha az olduğunu gösteriyor. Gazlarda genleşme ise bir adam var, yani e, böyle yanaklarını şişirmiş. E, e, sonra da e, genleşme yanağının kapladığı alan daha fazla. Gazlarda büzülme ise adam sonradan yanağındaki havayı bırakıp yanağının küçülmesiyle e, büzülmüş ve daha az alan kaplamış.